Daha henüz hiçbir şey bitmedi. Al birader. Hatta bekle. Oha kanka vazgeçtim ya. <laughs>
Çek beni.
Bu da grubumuzun yakışıklısı.
beş bir. Hadi.
Kaç kaç? altı iki.
altı iki.
Çaydan power up aldı.
Geliyor.
Şöyle altı şöyle iki derken yapmayalım o hareketi.
Hadi.
Şöyle iki.
Vlog mu hocam?
Amına ki.
Amına ke.
Al. Yeneceğim ki. Amına ki.
Ananı avradını. Topla baba.
Oynayacak taş yok baba.
Nasıl yok abi, onlar var işte.
Hadi atla koşun
Aa, buraya her türlü kapı yapmam lazım ya. Aha. Başlıyoruz. Kaç kaç şu an? üç iki.
üç iki. üç iki mi?
Evet.
İki defa mı kazandın?
üç iki kanka. üç iki değil mi oğlum?
Ne bileyim ya.
Ben mi yanlış biliyorum? Oynadım.
Yorumlarda
Arkadaşlar yorumlara yazın, ben mi yanlış biliyorum? üç iki.
Amına ke. Siz beğenmiyorsanız siktir git kanalımdan piç.
İzle bir iki. Geliyor, hazır mısın? Al.
Buradan
Nasıl benim beğenmeyeceğim benim sizin kanalımdan benim siktir olun lan piç. Benim izlemeyin lan benim kanalımdan siktir olun. Ben izlemeyin lan siktir olun piç.
Moralimi bozma piç.
<laughs> Sen benim, benim moralimi bozmayın lan piç. <laughs> Kamera açısı da böyle. Şöyle burada yatmış abi böyle. Benim benim kanalımdan siktir lan piç.
Kaç oynadım ben? dört, beş.
üç bir attım.
Teşekkür ederim babaannem. Senin de genç kız bayramın kutlu olsun.
Amına ki.
Ben şimdi arkadaşlarlayım. Eve gidince seni arayacağım, tamam mı babaanne? Ben de seni seviyorum.
Suyunu çek kanka ya.
Masada iletiyorum mesajını. <laughs>
Birader.
Beğenmiyorsanız siktir git kanalımdan bitch.
Benim, ben sana benim kanalımdan benim siktir olun lan piç.
Moralimi bozma piç.
Benim moralim bozmayın lan piç.
Yo bir dakika.
altı beş.
altı beş.
Olay budur. dört böyle oynuyorum. üç bir mi oynadım? Kırmadım.
Yok.
<coughs>
Kaç iki?
altı.
Kayıt alıyordum.
Hı?
Sen niye kayıt alıyorsun?
Bilmiyorum kanka, öyle bir elim, elim alıştı.
altı iki. Alışkanlık oldu.
Sende vloggerlık şey var gibi.
Hadi. Oo.
Atlar caddeler, maddeler, sağım solumda bunlar uyan.
Ben karşıya diziyorum ya bu el. Benim taşlardan fiko toplayamayacak. Kaç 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 kaç.
altı iki.
Kucağıma düştüler, kucağıma düştüler.
Ya nasıl kıramıyoruz ya?
Mayıştık ya.
Şu altı, şu beş. Şu, şu V S bitsin abi.
Kaç kaç?
beş dört. Uzaklaşıyoruz buradan. Pardon, belki de. Sokaklar, caddeler. Oynayamıyorum kanka.
Eren diyor bundan ne yapıyor amına koyayım.
Harbiden ha. Bir dahakine öğrenip geleceğim oyunu izlerken, en azından bir şey anlarız.
altı bir. Kanka tavla sarıyor ya.
Kaç kaç?
beş bir. üç dört.
Şu an mesela Efekan kaybetti muhtemelen.
Bir kırarsam, bir kırarsam.
Belli olmaz. Belli olmaz. Evet. Kırarsa
Efekan'ın buraya, Efekan buraya mı diziyorsun yoksa buraya buraya mı?
Efekan bunları şu an buraya getirmesi lazım. Şuradakileri.
Efekan buraya mı diziyor, oraya mı diziyor?
Evet. Buraya diziyor.
Buraya.
Buraya diziyor.
Buraya diziyor.
Aynen.
Fiko buraya diziyor.
<laughs> Kaç kaç?
Hayır, buraya diziyor.
altı altı.
Abi. Efekan'ın base'i burası, Ulaş'ın base'i burası.
Tamam. Üçümüz ben şey sandım.
Değil.
Öldürmüş.
Kıramadın değil mi? Hayat bitti.
Bir şey diyeceğim. altı beş attım. Sadece beş oynayabiliyorum. altı oynayamıyorum.
Hadi. Üç.
Atamıyor.
Üç.
Atamıyor. Atamıyor.
Ya da iki bir.
Kamerayı fokusla kanka.
Atamıyor.
üç bir. Evet. Şu an Efekan'ın şansı yüksek.
Hadi bak.
Ulaş'ın iki atması lazım şu an.
Benim kanalımdan çık lan piç.
Mesela Efekan bir atsa bunu buraya getiremiyor değil mi?
Yok.
Bir dakika, nerede bu?
Üstüne gelmiyor.
Peki üzerine atlayabiliyor mu?
Bir, iki, üç, dört.
Sokaklar, caddeler.
Kanka biri bir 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 atmadın mı?
Ne?
Evet.
Tamam.
Tam bir tanesi bence kapı yok. Kırsın, kıracak yine ama. Bir tanesini öyle kullan.
O önce kendi taşını çıkarmaya baksın amına koyayım.
Tamam işte ikiden çıkarırsa.
Oradan çıkmayacak ki.
Pardon.
Allah Allah. Bir yakın çekim alabilir miyiz ya? Ne anlatıyor abi bu adam?
Atak.
Oo! Kaçan var. Hadi gel.
Gel kafa kafaya hadi.
Hadi bakalım kim kimi kırarsa.
Nerede? <laughs>
Sokaklar, caddeler.
Üç beş atana ne derler biliyor musun ha?
Kıramazsın ki.
yedi. Hocam yedi bekliyoruz.
yedi atman lazım sadece. iki bir oynasam dördü de kırıyormuşsun yani. Ne yapayım ya?
Kaç kaç?
üç bir.
Hocam altı altı bekliyoruz.
Hadi gel ikinci V S. Birinci kaybettik, gel ikinci V S abi. Ne atıyoruz? altı üç.
Oğlum tam kısa zar atmamışlar. İki bir atmış. Ağlama oyna.
Tamam mı?
Korktu korktu.
Kalktı sıçta sıçta.
Korktu korktu.
Ya kanka şaka yapıyorsun ya.
<laughs>
Aa.
Seni bilerek kayda almış ya.
üç beş.
Korkudan altına sıçtı Ulaş.
Ya.
Bu maç nasıl döner? Kaç kaç?
beş üç.
beş üç.
Ver bakayım zarları aslan.
Hani ne haber hocam? <laughs> Bak şu an kapıyı atmasa hiçbir şekilde ulaş şey yapamıyor, atamıyor.
Çek lan elini. İzmarit.
Ulaş niye zar atmıyor lan?
Dolu burası.
Şu anda bunları oynayamıyor mu?
Yok. On, bu, bunu girmeden onları oynayamaz.
Şu an dolu çıkamıyor ki.
Ha. E şu an oyun o zaman niye oynuyoruz amına koyayım?
Kanka mesela ikiyi buraya önce oynamam gerek mantıklı değil mi?
yedi.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya. Yok amına koyayım, yok kanka.
Mor moralmen çöktü bir anda.
Moral motivasyon yok oldu kanka.
Gittikçe açıyorum, çık artık.
Yok.
<laughs>
Yok oy.
Az siktir.
Geliyoruz.
Az siktir.
Sokaklar, caddeler.
Yok kanka ya.
Yok kanka.
Kasana kaç gelmesi lazım?
Yarım kanka böyle oyunu ya.
Bitti.
Bir de Mars olalım.
Hadi bir gel oğlum.
altı gelmezse Mars oldum kanka.
iki iki iki. Mars Mars.
Mars.
Mars'a bak, adam baştan kaydı aldı kanka.
Ya böyle bir şey yok kanka ya. Böyle bir maç.
Hocam.
Böyle bir maç yok kanka.
Adam bütün comeback kaydı aldı kanka. Baş...